İkinci periyot. Turan başlattı oyunu. Poyraz. Ömer döndü. Şutu olmadı. Savunma topu sahibi İstanbul Efendileri çıkıyor. 16-6 ile kapattık İlk periyodu. Harem üstünlüğü, Ata kazandı, topla geldi. Ata pası nefis. Can yaptı basketi. Ata asistinde Can basketi, 18. sayı. İstanbul Efendileri hücum var yeniden. Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası İstanbul Efendilerinin.
Can hava atışı. Adamını bul.
Başlattı İstanbul Efendileri oyunu yeniden. Kubat dokundu. Ata geldi. Ata turnikesi var. Harem'de. 20. sayı. 26 skor. İstanbul Efendileri hücumu yeniden. Pas yüksek içeriye. Dönerek atış olmadı. Can Poyraz. Poyraz'a baskı vardı. Turan. Turan getirdi. Hücum alanında Ata'yı buldu. Ata indirdi. Can. Can döndü Ömer. Ömer yükseltti. Poyraz. Poyraz bıraktı Turan. Turan o da döndü Ömer. Önü boş geldi. Pas verdi Can'a. Can şutu olmadı. Turan aldı reboundu. Turan iki kişi sırtında, bir kez daha paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası bu kez Harem'in. Ata başlatacak oyunu. Ata bıraktı. Turan. Ata. Ata geldi. Şutu. Ata ikinci periyotta kendine geldi. 22-6 skor. İstanbul Efendileri hücum var. Pas yukarı, Poyraz dokundu ama İstanbul Efendileri hata, Can. Can geldi. Can geçti rakibi ama topun kontrolünü kaybetti. Şov yapayım derken Can. İstanbul Efendileri hücum var. Ömer geldi, yetişti rakibin potayla arasına girdi. Faul düdüğü geldi. Turan faulü rakibine. İki atış kullanacak faul çizgisinden. İstanbul Efendileri oyuncu değişikliği sonrasında. İlk atış başarılı. 22-7 skor.
Bak bir klasik gerçekleşiyor.
Neyse kenara alınca gideyim de bari.
İkinci atış olmadı. Ömer çekti, Can çekti. Top oyun dışında. İstanbul Efendileri başlayacak yeniden oyuna. Yükseltti oyunu. Şut geldi. Olmadı. Poyraz. Poyraz bastı, hücum alanına geldi. Poyraz indirdi ama çok indirdi. Canını alması mümkün değil o topu. Top oyun dışında. İstanbul Efendileri başlatacak oyunu. Geldi içeri. Turnike ters tarafa pas. Şut. 9. sayısı İstanbul Efendilerin, 22-9 skor.
Hadi hadi.
Poyraz. Poyraz geldi hücum alanına. Poyraz geçti rakibine. Döndü Ömer'e. Ömer indi. Ömer şutu. Olmadı. Can aldı reboundu ama sökemedi topu. İki oyuncu yerde. İstanbul Efendileri kazandı topu. Ata baskısı var. Pas ters tarafa. Döndürmedi Turan. Can geldi. Yine top Can'dan dışarıda. İstanbul Efendileri başlattı oyunu. Ömer rakibi sırtında. Şut olmadı. Kafadan seken top Poyraz. Poyraz gönderdi Ata. Ata iki kişiden kurtulacak. Faul dediği var. Turan, Poyraz. Poyraz döndü. Poyraz şutu var. Top çemberin içinden geri geldi. İstanbul Efendileri hücum var. Turan karşılamıştı. Ömer Bilo top oyun dışında. Ayaz geliyor oyuna. Can oyun kenarında. Harem'de. 3,5 dakika geride kaldı ikinci periyotta. İstanbul Efendilerinde de oyuncu değişikliği var. Ömer Alp de geliyor oyuna. Poyraz dinlenmeye gitti. Harem'de. İstanbul Efendileri başlattı oyunu. Ata dokundu. Top oyun dışında. Başlattı oyunu İstanbul Efendileri. Turnike faul düdüğü. Ömer Alp faulü. Günaydın faulü yaptı. İki serbest atış kullanacak İstanbul Efendileri faul çizgisinden. İlk atış olmadı.
İkinci atış olmadı. Ama Ömer dokundu topa. Hayır. İstanbul Efendilerinden dışarıda kararı var. Turan ve Ata. Ata geldi. Ata bırakacak. Ayaz alamadı. Ata. Ata bıraktı. Turan. Ömer döndü içeriye. Ömer turnikesi var. Olmadı. Top savunmanın İstanbul Efendileri çıkacak ama Ata faulü var. Üçüncü takım faulü oldu Harem'in. İkinci periyotta İstanbul Efendileri başlattı oyunu. Pas terse turnike var. Olmadı. Ömer aldı reboundu. Ömer dokundu topa. İstanbul Efendileri kazandı topu. Faul düdüğü var. Ömer faulü. Dördüncü faul oldu. Faul hakları doldu. 5,5 dakika kala ilk yarıda Harem'in Poyraz tekrar oyuna geliyor. Ömer oyun kenarında. İndirdi topu İstanbul Efendileri. Pas terse Ata dokundu ama top rakipte yine. İçeride şut girişim var. Olmadı. Çekti topu İstanbul Efendileri. Bir kez daha hücum. Turnike olmadı. Bir kez daha kazandı İstanbul Efendileri. Ömer çıkınca rebound yok savunmada. Faul düdüğü geldi. Ayaz faulü var. Hayır, Ayaz yapmamış faulü. Ya Turan galiba 8 numara gösterdi. İlk atış olmadı.
Rebound, rebound. Hadi rebound. Rebound.
İkinci atış yaptı. 22-10 skor. Ayaz başlattı oyunu. Poyraz. Ata. Ata geldi. Ata. Faul düdüğü var. İkinci takım faulü İstanbul Efendilerinde.
Umut oyunda. Turan kenarda. Ayaz geldi. Ayaz döndü Ata. Ata üçlüğü var. Olmadı. Savunma topu sahibi. İstanbul Efendileri çıkıyor. Hızlı hücum var. Turnike ve basket. 22-12 yaptı skoru. Farkı 10 sayıya indirdi İstanbul Efendileri. Ömer çıktıktan sonra içeride çok rahatlar. Poyraz blok var. Çevirdi. Ömer Alp.
Yardım edin.
Ömer Alp yükseltti. Ata. Ata gitti kalabalığın içine. Poyraz yükseltti. Umut. 3 sayılık atış. Umut olmadı. Ömer dokundu. Ata. Ata. Ata aldı yardımı. Döndü terse Poyraz'a. Poyraz gitti içeri. Blok var yine savunmada. Top oyun dışında 3 saniye hücum süresi. Harem için. Ata başlatacak oyunu. Ayaz. Ayaz döndü. Şut olmadı. Ata süre biterken şut olmadı. Devam, devam, devam. İstanbul Efendileri çıkıyor hızlı hücuma. Poyraz dokundu, topu bozdu rakibi. Pas. İçeri indirilen top. Atış ve basket. 22-14 skor. Umut başlattı oyunu Poyraz. Poyraz geldi. Ömer Alp. Ömer Alp gitti içeri. Ömer Alp turnikesi. Ömer Alp günaydın. 24-14. Tekrar fark 10 sayı. 3 dakika 22 saniye artık kalan süre. İstanbul Efendileri hücum var ilk yarıda kalan süre tabii ki. Yükseltti oyunu İstanbul Efendileri. Pas içeriye. Poyraz dokundu iki kez. Ayaz dokundu ama olmadı. Şut. Dengesiz top oyun dışında. Oyuncu değişikliği var İstanbul Efendilerinde. Ömer geliyor oyuna. Umut oyun kenarına gidecek Harem'de.
Normal maçta Suat teknik faul çalarsın. Topu koştur, topu.
3 dakika 4 saniye kalan süre ilk yarı. Atay'la geliyor hücuma. Harem. Ata geldi. Döndü pası. Poyraz. 3 sayılık. Bir kez daha yaptı Poyraz. 27-14.
Adamını bul. Adamını bul. Adamını bul. Adamını bul.
İstanbul Efendileri hücum var.
Zıplama.
Şut kısa kaldı. Ayaz. Ayaz geldi hücuma. Ayaz geçti herkesi ama topun kontrolünü kaybetti Ayaz. Araya giren Ömer Alp alamadı topu. İstanbul Efendileri hücum var. Faul düdüğü geldi. Ömer faulü iki atış kullanacak faul çizgisinden. Ayaz kenarda. Can geliyor oyuna. Harem'de.
Ata rebound'a girin.
İlk atış olmadı. İkinci atış olmadı. Rebound yine İstanbul Efendilerin, basket geldi. 27-16 skor. Poyraz hücumu geliştiriyor Harem'de. Poyraz. Poyraz geldi. Poyraz yüksek pas Ömer. Ömer indirdi. Can çok sert. Ayağını indiriyorsun abi. Çok sert. Ömer. İstanbul Efendileri başlattı oyunu. Turnike var içeri. Bir kez daha faul düdüğü var.
Hocam konuşunca değişiyor mu kararlar? Biz de mi konuşsak acaba? Bakar mısın hocam?
Ömer Alp. Faul yapan oyuncu.
Ne oldu beyefendi? Baktınız da. Yok hayır, konuşunca kararlar mı değişiyor? Onu anlamadım.
Sakıncası var kardeşim.
Efendim?
Ne diyorsun diye baktım ya.
Tamam.
Ne diyorsun diye baktım. Bana bir şey
Tamam tamam.
İkinci atış. 27-18. Oyuncu değişikliği var yine. Turan geldi oyuna. Ömer oyun kenarında. İstanbul Efendilerinde oyuncu değişikliği var.
Can başlattı Ata. Ata. Ata döndü. Ata hücum alanında.
Sakinleş. Sakinleş.
Ata. Poyraz. Poyraz döndü. Turan. Turan gitti içeri. Turan turnikesi. Savunmanın bloğu var. Top dışarıda. 4 saniye kalan süre. Turan başlatacak oyunu yeniden. Turan bıraktı. Ata. Ata içeride döndü. Şutu. Olmadı. İstanbul Efendileri hücum var yeniden. Turnike ve basket. 27-20 skor. Poyraz gönderdi pası Can. Can döndü. Bomboş. Arıkan yaptı basketi. Raif Arıkan basketi 27-20, 29-20 oldu. Son dakika ilk yarıda artık. Pas içeriye. Şut geldi. Olmadı. Poyraz. Raif gitti. Poyraz pası Raif'in tam eline ama Raif çok çember altında. Atış olmadı. Can kaçırdı. Can mücadelesi. Raif de geldi. Baskı. Hücum. Pas yüksek. İçeri basket geldi. 29-22 skor. Turan rakibe teslim etti topu. Şut geldi İstanbul Efendilerinde. Olmadı. Ata aldı reboundu.
Yardım, yardım.
Ata pası çapraza. Savunma birbirine çarptı top. O oyuncular.
Şu çizgiyi gör. Çizgi var ama. Hayır. Çizgi var. Çizgiye basıyor önünde.
10 saniye
Kısa bir teknik molanın ardından tekrar devam ediyoruz. Ata başlatacak oyunu. Döndü Ayaz. Ayaz bıraktı Ata. Ata geldi. Bıraktığı pas. Ata üçlüğü var. Ata çemberin içinden geri geldi top. İlk yarı sonucu 29-22. Harem üstünlüğü devam ediyor.